Evet, yine çekim yaparken bir talihsizlik oldu. Elim tuşlardan bir tanesine değdi. O yüzden de orası telefon görüntü kapandı. Bakın dün ben ta oralara gidip yukarılarda Balaç tarafta yürümüştüm. <clears throat> Şimdi buradan ne kadar yakın gibi görünse de kolay değil, yüksek yerler ama orada yürümek çok keyifliydi. Çünkü efil efil o sıcakta rüzgar eserekten çok rahat yürüdüm. Yüksek yer, ağaçlar var. Daha rüzgarın etkisi daha fazlaydı. Evet. Tramvaylarda sorun yok. Yolcu olsun olmasın belirli bir dakikası var. Sürekli sefer halinde, seyir halinde. Zaten duraklara da uğradığı için her duraktan bir iki kişi alsa seferini tamamlamış oluyor. Evet, burası da gördüğünüz gibi Mimar Sinan Mahallesi'nin tramvay istasyonu. Evet. Bakın gördüğünüz gibi hiç kesinti yapmadım ama dikkatsizlikten bu sefer ben yere oldum.